Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İnsanoğlu inananı inanmayanıyla bu dünyaya niçin geldiğini, yaratılış gayesinin ne olduğunu bilmeyince ve yaratılış gayesinin sebebinin gereklerini yerine getirmeyince maalesef olan oldu. İnsanoğlu canavarlaştı. Yeryüzü kan gölü, her coğrafya savaştan geçilmiyor. İntikam, kin, nefret, kıskançlık, haset, inananların bile diğer inananlara reva gördüğü en basitinden kendi gibi düşünmeyeni, kendi şeyhine veya cemaat imamına bağlı olmayanı sapık, dinden çıkmışlıkla ve tekfirle, küfürle itham etmeleri normal davranış haline geldi. Birbirini aldatanlar, azıcık bir menfaat için her yolu mubah görenler, makamın, malın, şehvetin, şöhretin kölesi haline gelen insanın artık mücadelesi bunları kaybetmemek ve daha çok kazanmak, diğer insanların bedensel, zihinsel ve ruhsal terlerini ve değerlerini kendileri adına sömürmeyi bir görev sayarak kendilerinden başkalarını kul ve sürü görmeyi hakları kabul etmişlerdir. Yönetimin ismi ister şeriat, ister tarikat, cemaat, ağalık, krallık, başkanlık, padişahlık, demokrasi, teokrasi hiç fark etmez. İnsanın suistimal edildiği, yaratılış gayesinin es geçildiği her idare şekli insanı ve insanlığı, doğayı, denizleri, hayvanları, toprağı, ormanları geliştirme, koruma yerine tüketme, kirletme, yok etme yolunu tutmuşlardır. Sevgili seyirciler, insanın insana yeniden güven duyacağı ve inanan insanın diğer insanlarla sevgide, iyilikte buluşacakları, her türlü kötülüğe karşı birlikte en güzel mücadele, en güzel ahlakla yapılan mücadeledir diyerek hareket edecekleri dini, mezhebi, cinsi, coğrafi, dili, zenginliği, rütbeyi, makamı, şöhreti değil, İnsanlığı ve kardeşliği ön planda tutacakları, görecekleri bir dünyanın geleceği ümidiyle bu videomuzda insanın yaratılış gayesini, insanı yaratan yaratıcının sözleri, buyrukları ile sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle sevgili seyirciler, Rabbimiz bütün varlıkları, o varlıkların içinde insanı başıboş, abes, istediği gibi yapsın, oyun, eğlence olsun diye yaratmadığını bizlere açıklamakta, kainatı ve insanı bir vizyon, bir hedef, amaç, bir hakikat için yarattığını ifade etmekte, Ve Enbiya suresi 16. ayette biz gökleri ve yeri arasındaki bütün varlıkları oyun olsun, abes olsun diye yaratmadık buyurmaktadır. Yunus suresi 5. ayette ise Allah bütün bunları bir hakikat, bir amaç uğruna yaratmıştır buyurmaktadır. Mü'min suresi 115. ayette siz yoksa sizi abes olarak yarattığımızı ve sonunda bize döndürülmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz, zannediyorsunuz denilmektedir. Kıyamet suresi 36. ayette yoksa insanoğlu başıboş bırakılacağını mı zannediyor buyurulmaktadır. Bu ayet-i kerimeler ile varlıkları ve insanın niçin yaratıldığını ifade eden Rabbimiz özellikle videomuzun konusu olan insanı yaratma sebeplerini bizlere şöyle ifade etmektedir, buyurmaktadır sevgili seyirciler. Mülk suresi 2. ayette Allah ölümü ve hayatı sizden hanginizin daha güzel davranış ortaya koyacağını imtihan etmek için yaratmıştır buyurmaktadır. Hud suresi 7. ayette, İnsan suresi 2. ayette ise Rabbimiz biz insanı döllenmiş yumurtadan, hayat tohumundan yarattık, zigottan yarattık. Sınava, imtihana tabi tutacağız. Enbiya suresi 35. ayette Rabbimiz buyurur ki, her can ölümü tadıcıdır. Biz sizi seçip ayırmak için hayır ve şer ile imtihana, sınava tabi tutuyoruz. Zaten sonunda bize döneceksiniz. Bakara suresi 155. ayette ise yine Rabbimiz buyurur ki, kesinlikle sizi korkuyla, açlıkla, mal, can, verim, ürün kaybı ile imtihan ederiz. Ama sabredenleri müjdele buyurmaktadır. Bakara suresi 214. ayette ise Rabbimiz buyurur ki, yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sanmıştınız? Onların başına öyle şiddetli zorluklar, öyle boğucu darlıklar geldi ki öylesine sarsıldılar. Müminlerle birlikte elçi de Allah'ım yardımın ne zaman, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye feryat ediyordu. Bakın, Allah'ın yardımı yakındır. Sevgili seyirciler, Rabbimiz hayat yolculuğunu bir imtihan olarak tespit etmiştir. Hayat yolculuğunun sorumluluğunu aldığı yaştan itibaren ölünceye kadar yaşadığı her ne varsa, iyi kötü, sevinç, üzüntü, hastalık, sağlık, zenginlik, fakirlik, açlık, tokluk, Engellilik, sağlamlık, bilgelik, cahillik, kadınlık, erkeklik, makamlılık, rütbelilik, rütbesizlik, sıradan insanlık, yani insanın sahibi saydığı her şey ve sahiplenemediği her şey, yani hayatın tam kendisi imtihandır. Bizlere can verip, akıl, irade verip hayat yolculuğuna çıkaran Rabbimiz bu imtihanı kazanmamızın yolunu göstermiş, kazanma yolunu kolaylaştırmış ve bizleri sevdirmiştir. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izlediğimizde kazanma yollarını seyredeceksiniz. Sevgili seyirciler, eğer insanın imtihan, sınav için bu dünyaya gönderildiğinin şuurunda olursa, bu sorumluluk bilinciyle yaşarsa, başlangıçta ifade ettiğim insan insanın bedeninden, zihninden, yüreğinden geçinmeyi bırakacak, onları insanlıkta ve İslam'da kardeşleri bilecek, paylaşmayı, yardımlaşmayı, sevgiyi, sorumluluğu ve fedakarlığı hayatının önemli önceliği haline, konusu haline getirecektir. Rabbimiz insanların ve cinlerin, yani şuurlu seçme özelliği olan varlıklar için diğer bir yaratılış gayesi olarak da kulluğu tespit etmektedir. Zariyat suresi 56. ayette Rabbimiz buyurur ki, ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. Fatiha suresi 5. ayette ise Rabbimiz sadece sana kulluk eder, senden yardım isteriz buyurarak yaratılış sebebimizin, hikmetimizin kulluk olduğu bildirilmektedir. Ayrıca bize yardım etmenin ve kulluğun kime yapılacağının yolunu göstermektedir. Sevgili seyirciler, öncelikle yardım istemek için kulluk yapmanın ve kulluğun gereğinin yerine getirmenin önemini burada bir cümleyle vurgulamış olalım. Elimizden geleni yaptıktan sonra, yani çalıştıktan sonra, yani bedensel, zihinsel ve ruhsal terimizi ortaya koyduktan sonra ellerimizi açacak. Rabbim, ben elimden geleni yaptım ve bu huzurla ellerimi sana açtım. Artık senden benim için hayırlısını var etme duygu ve düşüncesiyle ellerimizi açar ve Rabbimize de duada bulunuruz. Fatır Suresi 10. ayette Rabbimiz, sizden kim izzet, onur, şeref arıyorsa bunlar Allah'ın katındadır. En güzel sözler Allah'a yükselir. Bu güzel sözleri Allah'a yükseltecek olan salih amellerdir. Burada önemli bir husus daha dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Güzel yapılmış duaların Rabbimizin kabul etmesi için, o duaların Rabbe yükselmesi için salih amel yapılması şarttır. Salih amel diğer insanların yararına toplumsal faydalılığı hedef alan ve bütün bizden ve bizden başkası için yapılmış olan davranışlar olduğunu ifade etmiş olayım. Sevgili seyirciler, Allah'a kulluk özgürleşmektir. Kula kul olma illetinden, kullardan beklentiler için her değerinden vazgeçmekten, mala, makama, şehvete ve sevgili seyirciler, rütbeye, ırka, cinsiyete, coğrafyaya, şöhrete tapmaktan, bunların kulu kölesi olmaktan, insanı mezhebe, tarikata, cemaate, iktidara, partiye, takıma tapmaktan kurtarır. Bütün bunların özgür irade ile üstesinden gelerek imtihan için geldiği şu dünyada kimin için kul olacağının sorumluluğuyla hayat yolculuğuna devam eder. Sevgili seyirciler, burada tarikat, cemaat derken ve parti, takım derken bir hususu yine bir iki cümleyle ifade etmek istiyorum. Bunlar insanın gönül verdiği ve yolunu takip ettiği hususlar olabilir. Ancak ne var ki mezhepçilik yapmak, cemaatçilik yapmak, iktidarcılık yapmak, particilik yapmak, takımcılık yapmak insanı diğer insanlardan uzaklaştırır ve onların kul ve kölesi haline getirir. Ve dolayısıyla diğer insanlarla olan diyalogumuzu, iletişimimizi keser ve böylece kardeşliğimizin, birlik ve beraberliğimizin önünü tıkayan labirentler haline, duvarlar haline, engeller haline gelir. Dolayısıyla biz herhangi bir cemaatin, herhangi bir mezhebin, herhangi bir partinin, takımın doğrusu yolcusu olabiliriz ve ona gönülden bağlanabiliriz. Ama asla ve asla sadece ve sadece biz, biz, biz dediğimiz zaman işte yoldan sapmış ve mezhepçilik, takımcılık, particilik, cemaatçilik yapmış oluruz. Ve dolayısıyla hayat yolculuğunda bütün inananların aynı yolda birbirimize ihtiyaçlı, birbirimize yardım ederek ve birbirimizin yardımına koşarak kardeşçe o yolculuğumuzu tamamlamamız ve endişe etmememiz, cennet hepimize, hepimize yetecek kadar geniş diyerek beraberce yolculuğun tadını çıkarmak hepimizin üzerine görev ve sorumluluk olmalıdır diyerek yine konumuza devam edelim. Sevgili seyirciler, işte bu yolculukta imtihan ve kulluğun yanına Rabbimiz duayı, sevgiyi, merhameti, tövbe ve istiğfarı eklemiş. Melek olmayan insanın diğer insanlarla birlikte yaşayacakları, kuracakları medeniyetin temellerini bizlere bildirmiştir.
Alak suresi 1 ve 2. ayette Rabbimiz buyurur ki, yaratan Rabbinin adıyla oku. Allah insanoğlunu alaktan yarattı. Sevgili seyirciler, alak öncelikle zigot dediğimiz kromozomların bir araya gelmesiyle oluşan yumurtaların bir araya gelmesiyle birleşmesini ifade eder. Ancak ikinci önemli bir anlamı daha vardır ki alak kelimesinin ilgi, alaka ve sevgi anlamına gelir. Ve dolayısıyla Allah insanı sevdiğinden ve sevgisinden yaratmıştır anlamına gelir. Furkan suresi 77. ayette ise bütün insanlara buyurarak sizin duanız olmasa Allah size ne diye ehemmiyet versin ki buyurulmaktadır. Ali İmran suresi 134. ayette ise Rabbimiz şöyle buyurur. Müslüman, mümin, muhsin, muttakiler yaptıkları hataları bile bile devam ettirmezler. Hatasız insan olmaz. Yanlışlıkta, kusurda ve günahta ısrar etmezler buyurulmaktadır. İnsan Hazreti Adem gibi hatasını anlar, tövbe eder, istiğfar eder ve adam gibi adam olma seviyesine yükselir. Eğer insan hatasında, kusurunda, günahında ısrar edip devam ederse maalesef şeytan gibi cinlikten, iblislikten şeytanlık derekesine, çukuruna düşer ki bu doğrusu hiçbir inananın tercih edeceği bir durum asla değildir. Sevgili seyirciler, bütün bunlardan sonra İnsan Suresi 3. ayette Rabbimiz sınavın, imtihanın bir gereği olarak seçme iradesini verdiğini ifade etmekte ve şöyle buyurmaktadır. Elbet insana amacına ulaşmak, doğru yola bulmak için biz onu yönlendirdik. İster şükreder, ister nankörlük eder. Rabbim insanların fıtratına iman etmeyi ve isyan etmeyi kodlamış, yerleştirmiş, imanı bizlere sevdirdiğini, Allah'a isyanı kötü gösterdiğini, sevdirdiğini, kolaylaştırdığını, imanı seçebilmemiz için akıl, irade, ruh, vicdan verdiğini, hayat yolculuğumuzda bunlarla da yetinmeyip, yalnız bırakmayıp, vahiy ile kendi yoluyla bize yolumuzu gösterdiğini, yolun her durumunda en güzel yolcu olarak peygamberleri bize rehber, uymamız gerekenler olarak gönderdiğini ve sonunda kendisine döndürüleceğimizi ve o gün Kur'an'dan sorgulanacağımızı ifade etmektedir. Zuhruf suresi 44 ve 43. ayetlerde Rabbimiz buyurur ki, şu halde Sana bak, vahyedilene, Kur'an'a sımsıkı sarıl. Çünkü sen dosdoğru bir yol üzeresin. Kuşkusuz bu vahiy, Kur'an senin ve kavmin, ümmetin, inananlar için şeref ve itibar kaynağıdır. Fakat zamanı gelince hepiniz Kur'an'a göre, Kur'an'a karşı aldığınız tutuma göre hesaba çekileceksiniz buyurmaktadır. Yine sevgili seyirciler, bizler hepimiz Kur'an'dan sorgulanacağız. Yani imtihan kitabımız hesap gününde adil-i mutlak olan Rabbimizin hesabından kolaylıkla kurtulabilmemiz ve başarılı bir sonuç aldıktan sonra büyük ödüle, cennete, rızaya ulaşabilmemiz için hangi kitaba çalışmamız gerekir diye bir soruyu kendimizi soracak olursak bunun cevabı Kur'an-ı Kerim olacaktır. Peki acaba hangi ünitelerden soru çıkacak diye eğer bir başka soru hatırımıza gelecek olursa elbette Kur'an'ın üniteleri olan 114 üniteden, yani 114 süreden sorular çıkacaktır. İmtihan yazılı mı, sözlü mü? Yazılı bölümü ve sözlü bölümü de var sevgili seyirciler. Sözlü bölümü hesap gününde bütün insanlığın huzurunda ama yazılı bölümünü ise yapmış olduğumuz her davranışı, ister iyi ister kötü olsun, sağımızda ve solumuzda bulunan kiramen katibin dediğimiz melekler tarafından yazıldığını bilmiş olalım. Yazılı defter hesap gününde kendimize bilgilenmemiz için verilecek. Fakat sevgili seyirciler, sözlü imtihanın soruları deneme kitapçığı elbette var. O da var. Peki o ne? O da Kur'an-ı Kerim'in, yani Rabbimizin bize yapın dediği emirlerin niçin yapılmadığını, yapmayın diye emrettiği buyrukların içe ise niçin yapmadığımızın sorgulanması olacak. Bütün insanların, peygamberler dahil bütün insanların mahşerde, huzurda, hesap gününde, şahitliğinde bunların sözlü olarak sorgulanması ve imtihanını vermiş olacağız. Dolayısıyla yazılı olarak amel defterimizden biz bilgilendirileceğiz ama fakat sözlü olarak da herkesin huzurunda orada hesap gününde sorgulanacağımızı ve bu sorgulanmanın da Kur'an'dan, Kur'an'ın emirlerinden ve yasaklarından olacağını hatırımızdan, zihnimizden, yüreğimizden çıkarmayalım. Peki Burada sevgili seyirciler, torpil, taraf tutma, kopya çekme, rüşvet verme, tanıdığını ortaya koyma işe yarar mı? Maalesef bunların hiçbiri işe yaramaz. Dünya ve içindekileri, anne babalarımızı, kardeşlerimizi, evlatlarımızı, bütün mal, mülk, her şeyimizi rehin de vermek istesek işe yaramayacak. Maalesef sadece ve sadece imtihana çalışma yerinin dünya olduğunu, dünya dershanesini bedensel, zihinsel ve ruhsal olarak ve çalışmanın gereğini tam yerine getirerek burada değerlendirmemiz gerektiğini ve eğer burada değerlendirirsek, eğer burada doğrusu zihinsel, ruhsal ve bedensel terimizi çok güzel bir şekilde Allah ve Resulü'nün hoşuna gideceği şekilde eğer yerine getirirsek, o zaman orada amel defterlerimizi sağımızdan alacağımızı, yüzlerimizin apaydınlık olarak hesabımızın kolay geçeceğini ve büyük ödüle kavuşacağımızı, yani cennete ve rızaya kavuşacağımızı ifade etmiş olayım. Sevgili seyirciler, dilerim ve temenni ederim söylemiş olduğum bu hususların hepsini yapan ve sonunda da rızaya ve cennete kavuşan, kavuşturulan kullardan oluruz. Dilerim ve temenni ederim Rabbimizin göstermiş olduğu sırat-ı müstakim olarak ifade ettiği kendi yoluna hepimizi hidayet eder ve hepimizi sırat-ı müstakimde daim ve kaim eyler. Sevgili seyirciler, Rabbim hayatımızın gayesinin imtihan olduğunu ve bu imtihanın hayat yolculuğunun her safhasında ve her yönünde, her durumunda, virajında, akışında, yokuşunda, kışında, baharında ölünceye kadar devam ettiğini ve sonra da kulluk yaratılış amacımızın ibadet olduğunu, kulluk olduğunu ve bu kulluğun içerisinde duanın, istiğfarın, tövbenin ve sevginin ve merhametinin ön plana çıkarıldığını hatırımızdan asla ve asla çıkarmayanlardan eylesin Rabbim diyerek, dua ederek ve sevgili seyirciler, her zaman dediğim gibi kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın dileyerek ve her şeyin gönlünüzce olsun temennimle Allah'a ısmarladık.